Ali Bey, Türkçeyi çok iyi öğrenmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Çok iyi konuşmak istiyorum. 3 kelime söyleyeceğim. Bu 3 kelimeyi yap, bu 3 şeyi yap ve Türkçeyi süper öğren. Hazır mısın? Hemen başlıyorum. 1. İstemek. 2. Disiplinli olmak. 3. Tekrar etmek. Lütfen öğrenmek iste. Öğrenmek iste ve öğrenmek için çok şey yap. Dinle, seyret veya izle ve konuş ve bunları iste. Dinle, izle, seyret ve bu şeyleri disiplinli yap. Evet, disiplinli olmak burada önemli. Birinci kelime istemek, ikinci kelime disiplinli olmak ve disiplinli yapmak. Sadece istiyorum yeterli değil, disiplinli yapmak da gerekli. Ve üçüncü çok önemli, tekrar etmek. Aynen. Çok tekrar edersen, çok tekrar olursa daha hızlı öğreneceksin. Bu yüzden tekrar etmek de çok ama çok önemli. Bunları lütfen unutma ve yap.